Dostlar, son fizik büküşü, fizik çözer, metin çözere. Modern Fizikoli'ye hoş geldiniz diyoruz.
Selamlar diyoruz.
Diyoruz ve videoları beğenmeyi, abone olmayı, bütün insanlara duyurmayı unutmayın dedikten sonra kütle çekim kuvvetine geçelim. Kardeşim, kütle çekim kuvveti Newton amcamızın belirlediği ilkeler dahilinde ne yapıyor kardeşim? Diyor ki iki kütle birbirini çekiyor. Tamam, biz dünyada elma kafasına düştü. Dünyada bıraktığımız cisimler yere düştü. Acaba bu kanun aynısı gezegenler arasında da geçerli midir? Ve yapmış olduğu arkadaşlar gözlemler ve deneyler sonucunda bu olayın matematiksel ifadesini bulmuş. Ney bu? Mutlaka arkadaşlar cisimler birbirine eşit büyüklükte ve zıt yönde kuvvet uygular. Yani birincinin uyguladığı kuvvet ikincinin uyguladığı kuvvete eşit büyüklükte ve zıt yönde. Birbirlerine eşit büyüklükte ve zıt yönde kuvvet uygularlar mevzusu buradan geliyor.
Hı hı.
Bu kuvvetin büyüklüğü ise bu G gravitation evrensel çekim sabiti M bir çarpı M iki bölü D kare ile veriliyor. Tabi Newton amcamız bu olayın hani matematiğini geliştirmiş ama mekanizması hakkında diyor ki yani bunlar birbirine nasıl kuvvet uyguluyor? Arada sihirli bir şey mi var, ip mi var falan filan diyor. Onu okuyucuya bırakıyorum. Aha ben matematiğini size sunuyorum. Tabi Einstein Efendimiz'e göre de çekim diye bir şey yok. Ne var? Kütle çekim diye bir şey yok. Her kütle kendi etrafındaki uzayı büküyor. Diğer cisim de o büktüğü uzay içerisine giriyor. Yani kütle uzaya nasıl büküleceğini, uzayda kütleye nasıl hareket edeceğini söylüyor. Tabi o biraz daha ileri düzey mevzular. Öyle biz bir muhabbet olsun diye söyledik. Evet, burada iki cisim arasında, iki gezegen arasında oluşan kuvvet, G evrensel çekim sabiti, M bir, M iki gezegenlerin kütlesi, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı. Örneğin bu uzaklık iki katına çıkarsa kuvvet ne olur?
İki kat azalır.
Yok.
Yok.
Karesini alacağız.
E, dört kat.
Heh, yani F bölü dört olur.
Aynen.
Evet. Aynen devam. Evet. Yerin çekim ivmesi. Buna yer çekim ivmesi, birim kütleye etki eden kuvvet vesaire de diyebiliriz. Şimdi dünyanın buna uyguladığı kuvvet M G. Tabii. E, M G eşittir M A. Buradan A eşittir G. Yalnız bunlar arasında oluşan kuvvet F eşittir G büyük M, dünyanın kütlesi çarpı küçük m, bu cismin kütlesi her neyse, bölü aradaki uzaklığın karesi R kare değil mi?
Aynen.
Bu kuvvet. E bu da eşittir M A.
M A. A bunlar M'ler gidiyor. İşte buradaki ivmeye özel olarak yer çekimi ivmesi diyoruz. O da eşittir G M bölü R kare ile veriliyor. Bu cisme etki eden kuvvet F eşittir M G nedir? Bu cismin ağırlığıdır. Ağırlık bir kuvvettir ve cismin kütlesiyle yer çekimi ivmesi çarpımına eşit olup her zaman yerin merkezine doğrudur.
Hı hı.
Evet, buna da cismin ağırlığı diyoruz. Tabi dünya bize hangi büyüklükte bir kuvvet uyguluyorsa biz de dünyaya etki tepki prensibi gereği o kadar bir kuvvet uygularız. Yani bizim dünyaya uyguladığımız kuvvet ağırlığımız kadardır.
Hı hı.
O da dünyanın bize uyguladığı kuvvettir. Demek ki özel olarak yer çekimi ivmesini biz G ile gösteriyoruz. G'nin de değeri şu. G, M dünyanın kütlesi bölü R kare yarı çapı. Evet canım kardeşim. Bu yer çekimi ivmesi dünyanın yüzeyinde en büyük değerini alıyor. Merkeze doğru gittikçe de azalıyor. Dünyadan uzaklaştıkça da azalıyor. Merkezde çekim ivmesi ne oluyor?
Sıfır.
Sıfır. Evet, merkezden itibaren doğru orantılı olarak artıyor. İşte bu nedir buradaki içerideki bağıntımız? G neye bağlı? Kadere bağlı. Evet. İçeride kader, bazıları da diyor kederlenmiş. Evet. Dışarıdaki bir noktada ise G eşittir G M bölü X kare. X burada merkezden olan uzaklıktır. G M bölü X kare diyoruz. Evet. Evet, demek ki yer çekimi ivmesi bir cismin ağırlığı dünya yüzeyinde en büyük. Merkeze doğru gittikçe de azalır, uzaklaştıkça da. Mesela buradaki G ise burası G bölü ikidir. Buradan R kadar gittiğimizde formülümüz G, değil mi? Tabii bu küçük G yazacağız. Ee, bak yine büyük G yazdım. G eşittir G M bölü X kare. Bak burası R, burası iki R. ikinin karesi ne olur o zaman? dört. O halde burada ne olur? G bölü dört olur. üç birim gitsen burası mesela üç R ise tamamı. Burası G bölü üçün karesi dokuz. Evet, şimdi uydunun, uydunun kardeşim bir gezegen etrafında dolanma hızı. Bu uydu gezegen etrafında dolanırken bakın şu çekim kuvveti nedir? Merkezcil kuvvettir değil mi? O halde F çekim eşittir F merkezcil yazacak olursak çekim kuvvetimiz neydi? G büyük M küçük m büyük M küçük m. M bir çarpı M iki bölü R kare eşittir M V kare bölü R. Değil mi?
Evet, şöyle bir kırmızı mırmızıyla şu sadeleştirmeler yapalım. Aha bu da gider. Buradan V kare eşittir G M bölü R olur değil mi? Buradan V eşittir kök içerisinde G M bölü R. Görüldüğü gibi kardeşim eğer G'ler M'ler aynı ise, yani aynı gezegen etrafında dönüyorsak zaten G sabit. Buradaki R dediğimiz şu dolanma yarıçapı. R ile ters orantılı. Diyelim ki şu uzaklık R bir, dolanma hızımız V bir. Şu uzaklığımız R iki, dolanma hızımız veya süratimiz V üç. Görüldüğü gibi R ile ters orantılı. O zaman V bir bölü V iki eşittir. Bak kök içerisinde R iki bölü R bir'dir. Çünkü bak kare köküyle ters orantılı. Kare köküyle ters orantılı. Buradan kazanacağımız pratik bu. Yani bu tarz sorularda. Mesela adam sana şurayı kardeşim efendime söyleyeyim dokuz e, R verir. Burayı da on altı R verir. Bak ne kadar yakınsa o kadar hızlı. Kök içerisinde on altı bölü dokuz. on altı bölü dokuz.
dört bölü üç.
O da kök dışına dört bölü üç çıkar. Her zaman yakın olan daha hızlı olur. Çünkü çekim kuvveti daha büyük olduğu için merkezcil kuvvet de büyük olmak zorunda. Daha hızlı dönmek zorunda. Zaten buradan da görülüyor. Küçüldükçe büyür. Evet, dolanma periyodu. Kardeşim zaten R küp bölü T kare sabit. Bak buradan T kare karesini alsın. Evet. Dünya çevresinde dolanan bir uydu dünyadan uzaklaştıkça hızı azalır. Hızı azaldığı için kinetik enerjisi azalır. Potansiyel enerjisi artar. Toplam enerjisi artar. Çünkü uzaklaştırmak için bir iş yapmamız lazım. Evet. Tabi uzaklaştıkça R arttıkça T de artar. Çünkü bu sabit değil mi?
Hı hı.
Dolanma süresi artar, çizgisel hızı azalır. Kardeşim zaten çizgisel hızı azaldığı için kinetik enerji azalıyor. Evet. Yani biz uyduyu şu yörüngeden şu yörüngeye taşırsak bunlar olur.
Kepler diye bir uydu vardı sanki hocam.
Evet. Kepler, evet ismi verilmiş olabilir aynen. Şimdi zaten Kepler'de Newton amcamızdan önce efendime söyleyeyim uyduların hareketini efendime söyleyeyim başka bir bilim insanı kimdi o? Tycho Brahe. Danimarkalı kraliyet rasathanesinin başındaki vatandaş yirmi beş yıl gezegenleri gözlemliyor. Yıldızları gözlemliyor. Tabii ki işte fani dünya Ezrail gelip götürüyor. Gözlemliyor ama gözlemlediklerinden bir sonuca varamamış. Kepler amcamız da geliyor, bunun gözlemlerini inceliyor. Tabii yirmi beş yıllık bir birikim.
Evet.
Buradan üç tane kanun çıkartıyor. Demek ki işte diyor ki herkes aynı gökyüzüne bakar ama herkes aynı şeyi göremez. Biraz da matematik altyapısı olduğu için Kepler amcamız, efendim söyleyeyim matematik profesörü. Tabii o zaman ne kadar matematik var? Bugünkü gibi bir türev integral yok. Türev integrali gelişimi Newton amcamızla birlikte. Şu sonuçları çıkarır. Bir, yörüngeler kanunu diyor ki kardeşim herhangi bir gezegen odaklarından birinde güneş bulunan elips şeklindeki yörüngelerde dolanır. Bu diyelim ki F bir odağı, bu da F iki odağı. Elipsin iki tane odağı vardır.
Hı hı.
Her elipsin iki odağı vardır. Ve bizim gezegenlerimiz, dünyamız da dahil ne yapıyor kardeşim? Odaklarından birinde güneş bulunan elips şeklindeki bir yörüngede dolanıyor.
Evet.
He, bundan önceki tabi böyle hani inançlar işte kusursuz geometriye sahip çember ya.
Aynen.
Evet, dünyanın yörüngesini hatta dünyayı merkeze alıyor. Diğer her şey çember şeklinde ilerliyor, dönüyor diye öyle eski Yunan inançları var. Tabi bu vatandaşımız güneşe yaklaştıkça gezegen ne yapar? Çekim kuvveti artar. O çekim kuvveti arttıkça merkezcil kuvvet de artar, yani hızlanır.
Hı hı.
Evet. O halde V bir büyük, V iki büyük, V üç. En yakında hızı maksimum, en uzakta minimum ve ortada bir değer alacak yani.
Hı hı.
Burada max, burada min. E, arada bir yerde orta bir değer olacak. V bir büyük, V iki büyük, V üç. Demek ki gezegenler güneşe yaklaştıkça hızı artar. Kinetik enerjisi artar. Hız artar. Kinetik enerji artar. Evet. Fakat potansiyel enerji azalır. Toplam enerji değişmez. Potansiyel enerji azalır. Toplam enerji değişmez. Çünkü dışarıdan bir müdahale yok. Açısal momentum da her zaman korunur. L açısal momentum değişmez veya korunur diyebiliriz. İki diyelim, alanlar kanunu diyor ki eşit zamanlarda eşit alanlar tarar. Veya taradığı alan ile kardeşim zaman doğru orantılıdır. Diyelim ki burayı delta t sürede, burayı delta t, burayı üç delta t. O zaman Bu alan A ise bu alan A, bu alan üç A olur.
Evet.
Böyle yani. Süreler eşitse alanlar da eşit veya alan ile süre doğru orantılı diyoruz. Bu kadar. Eşit zamanlarda eşit alanlar tarar. Evet kardeşim, şimdi periyotlar kanunu, zaten Newton amcamız bunu ispat etmişti.
Hı hı.
E bu da tabii Newton amcamızdan önce sadece gözlemlere dayanarak R küp bölü T kare ifadesini ispat etti. Ben bunu şöyle kullanıyorum. R bir bölü R ikinin küpü eşittir T bir bölü T ikinin karesi. Ha, buradaki R dediğimiz ortalama yarıçap. R min artı R max bölü iki. Mesela burada sana dünyanın, efendime söyleyeyim başka bir gezegenin der ki işte bizim gezegenimizin dört katı bir yarıçapa sahip olan bu gezegenin bir yılı kaç dünya yılıdır? E bizim periyodumuz bir bölü T ikinin karesi.
Hı hı.
Burada bunlar gitti mi? Ha, bu küp. R bir bölü R ikinin küpü. Küpünü aldım. bir bölü altmış dört eşittir bir bölü T ikinin karesi. O zaman T ikinin karesi altmış dört ise T iki ne oldu? sekiz.
Evet.
Demek ki yarıçapı dört R olan, bizim dünyamızın yarıçapının dört katı olan bir gezegenin periyodu bizim periyodumuzun sekiz katı.
Sekiz.
Yani sekiz yılda bir dönüyormuş.
Aynen.
Bizde bir dolanım yaptığında o bir bölü sekiz ya da o bir dolanım yaptığında biz sekiz yıl dolanıyoruz.
Aynen.
Yani biz burada sekiz yıl yaşlanırken o bir yıl yaşlanıyor.
Evet.
Bizde ve onlarda aynı anda doğan biri bizimki sekiz yaşındayken o bir yaşında olacak.
Yeni doğmuş. Aynen. Bir, bir yaş.
Ve evet, aynen böyle. Evet sevgili dostlar, bu videomuzu bitiriyoruz. Niye? Örnek soruları başka bir videoda çözmek üzere, yoksa videomuz ne olur? Uzar. Sonra dersiniz lan bu video çok uzun. Seyretmeyek. Çünkü uzun şeyler böyle bir on beş yirmi saniyede fiziği anlatabilseydik iyiydi ya, böyle bir iki dakikada hemen. Neyse, öyle videoları atacağım. Bir taş attım pencereye tık dedi.